Evet, hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Medyum Umut'la birlikteniz tüm güzelliğe devam ederken Yay burcunu bugün sizler için yorumlayacağız. Yay burcu. Yay burcu erkeği. Yay burcu erkeği macera sever, özgürlüğüne düşkündür. Keşifler peşinde koşan yapısıyla yanındaki insanların kendisiyle birlikte hareket etmesini isteyebilir. Yay burcu erkeğinin temel ve fiziksel özellikleri, olumlu olumsuz yanları, nelerden hoşlandığı, iş, aşk ve cinsel hayatında gibi birçok konular sizin için burada yorumlayacağım. Aradığınız her şeyi bu videoda bulabileceksiniz Yay burcu erkeği hakkında. Medyum Umut'la birliktesiniz. Lütfen kanalımıza abone olup beğeni yapıp ve bir de yorum yaparsanız mutlu oluruz. Yay burcu erkeği özgürlüğüne düşkün olarak tanımlanabilir. Gezmeyi sever, ruhu bağımsızdır. Evin erkeği olmakta zorluklar yaşayabilir ama iyiliğinden asla şüphe edilemez. Ailesine karşı duyarlıdır, sınırlarını zorlamayı sever, bazen zorlu hayallerin peşinde koşmaktan da asla geri durmaz. Yay burcu erkeğinin temel özellikleri nelerdir? Yay burcu erkeğinin bilinen özelliklerinden bir tanesi de karşı bakışların farklı oluştur. Yeni düşünceler onu kısa tanımıdır. Seyahati çok sever, seyahati sevdiği kadınla yapmak onun en büyük ve en önemli hayallerinden bir tanesidir. Bol giysiler giymeye çalışır. Yay burcu erkeğinin fiziksel özellikleri nelerdir? Yay burcu erkeği çekici oluşuyla kadınların dikkatini çeker. Saç ve sakalı birbirine karıştığından rahat görüntü verir. Gülümsemeye meyilli dudaklara sahiptir. Saçları parlak, gözleri ışık ışıktır. Vücutları ideal ölçüdedir. Yay burcu erkeğinin olumlu özellikleri. Yay burcu erkeği arkadaş ortamında aranan isimlerdir. Neşeli olmadığı zamanlarda bile ortamın tamamlayıcısı konumundadır. Hoşgörülü, hayallerinin peşinde koşan, ön yargılarını rahat hareket eden bir yapıya sahiptir. Yay burcu erkeğinin olumsuz özellikleri. Yay burcu erkeğinin en fazla bilinen olumsuz özellikleri başına buyruk şekilde davranıyor olmasıdır. Kendisini beğenen yapısı vardır ve kararlarında genellikle fevri ve kendini düşünendir. Dikkatsiz davranışlar da olabilir. Kimi zaman da bu aşırı iyi birine dönüşebilir. Yay burcu aşk hayatı. Yay burcu aşk hayatı içerisinde duygusal olmayı sevmez. Kolay kolay ciddi ilişkiye yelken açmaz. Onun ciddi düşünebilmesi için aradığı kadının karşısına çıkması hoşgörülü olmayan kadınlarla karşı ilgisizdir.
Yay burcu erkeğinin iş hayatı. Yay burcu erkeği ticaret alanında başarılı işler sergileyebilir. Sahip olduğu zeka iş hayatını kullanarak önemli başarılar elde edebilir. Sürekli çalıştıklarını kimi zaman da disiplinli olduklarını görmek mümkündür. Bu konuda genellikle rahat bir yaşam sürdürmek için yaptıkları görülmektedir. Yay burcu erkeğinin cinsel hayatı. Yay burcu erkeği değişken yapısını cinsel hayatında da yansıtır. Cinsel değişimlerden hoşlanır ve açıktır. Cinsel yaşamında duygusal olmayabilir ama heyecan verici olduğu söylenebilir. Yay burcu erkeği nelerden hoşlanır? Yay burcu erkeği yalnız yaşamaktan ve özgürlüğünü aramaktan hoşlanır. Tüm hayatını rahat yaşamak için çalışmaya adayabilir. Özgürlüğü seven, bilgi birikimi yüksek kadınlar onun dikkatini çeker. Yay burcu erkeği hoşlandığını nasıl belli eder? Yay burcu erkeği çabuk hoşlanan bir yapıya sahiptir. Hoşlandığı heyecanlanarak belli edebilir. Ama yay burcu erkeği ilginç olanı arar ve bunu bulamazsa vazgeçme eğilimindedir. Yay burcu erkeği kıskanç mıdır? Yay burcu erkeği kıskançtı ve bunu belli etmemek için çok çabalar. Defalarca kıskanç olmadığını dile getirebilir ama duyguları bu yönde değildir. Aşırı şekilde olması bile kıskanç olduğunu söylenebilir. Yay burcu erkeği nasıl affeder, nasıl barışır? Yay burcu erkeği çabuk çabuk kafaya alıp sinirlenmez. Eğer sinirlenecek bir şey yapmışsa onu kendini affetmek zor olur. Bu durumda sakın sakin kalmalı ve konuşmanıza dikkat etmelisiniz. Yay burcu erkeği nasıl geri döner? Yay burcu erkeğinin geri dönmesini istiyorsanız kendinizi ona anlatmayın. Sizden beklediği şey samimi olmanız, hoşgörülü ve tekrar kazandığınızı belli etmenizdir. Yay burcu erkeği nasıl giyinir? Yay burcu erkeği bol giyinmeyi ve modaya uygun olmayan elbiseleri seçmeyi sever. Kendisine has bir tarz oluşturmak için kafa yormaz. Günlük kararlar verir. Kendileri içinde bulunduğu gün nasıl hissediyorsa o şekilde giyinebilir ve yaşayabilir. Yay burcu erkeği nasıl ikna edilir? Yay burcu erkeğin ikna edilmesi zor olmayan bir yapıya sahiptir. Neşeli fakat sakin olduğundan kimseyle tartışmaya pek girmez. İkna edilmek isteniyorsa doğal bir şekilde konuşmak ve realiteden uzak kalmak yeterlidir.
Yay burcu erkeği nasıl sever? Yay burcu erkeği sportif faaliyetlerde bulunmayı dikkat çeker. Kitap okumayı düşkündür, araştırmayı sever, aradığı partneri kendisi gibi meraklı, bilgi peşinde koşan ve spora düşkün birisidir. Yay burcu erkeği nasıl aşık olur? Yay burcu erkeğinin aşık olduğu görülmemiş olay değildir. Ama zor aşık oldukları söylenebilir. Daha çok kendi aradıkları kriterlerde birisini bulmak oldukça zordur. Gizemli bilgi ve özgüveni yüksek, akıllı, dürüst kadınları gördükleri anda aşka yelkenleri suya indirebilirler. Yay burcu erkeği nasıl kadınlardan hoşlanır? Terazi, ikizler ve kova kadınları yay burcu erkeklerinin ilgisini çekebilir. Kendisinin özgür olması yardımcı olabilecek bağımsızlığına düşkün kadınlar hoşlarına gidebilir. Dürüst, samimi ve gerçekçi kadınlar ilgisini çekebilir. Yay burcu erkeği nasıl hediyelerden hoşlanır? Yay burcu erkeği seyahat yapmayı ve bilgi edinmeyi sürekli düşünür. Buna yönelik hediyeler alınabilir, kitaplar ve seyahat dergileri hoşlarına gidebilir. Bu konuda yanında çok gösterişli olmayan spor saatler yay burcu erkeklerinin ilgisini çekebilir. Yay burcu erkeği affeder. Yay burcu erkeği çok çabuk affeden yapıdadır. Ama ciddi bir durum varsa buna karşı hassas davranabilir. Onu kendinizi affettirmek istiyorsanız realiteden kaçınıp yapmacık davranmayın. Kendinizi olduğunuz ve pişman olduğunuzu hissettirmeyi başarırsanız sizi affedebilir. Yay burcu erkeği nasıl pişman olur? Yay burcu erkeği iyilik yapmaya aşırı düşkündür. Eğer birbirine kötülük yapmışsa bütün ömürü boyunca unutmaz ve sürekli pişmanlıklar yaşayabilir. Yay burcu erkeği nasıl mutlu olur? Yay burcu erkeğinin mutlu olmasının birçok yolu vardır. Onun özgürlüğünü sevdiği tek bir gerçek. Eğer özgürlüğünü yaşayabilmesi için fırsatlar sunarsanız size minnettar olurlar. Mutluluğu gözünde devamlı olursunuz. Sürekli seyahat teklif edebilirsiniz. Gitmediği yerlere keşif ettirebilmek için maceracı ruhlara eşlik edebilirsiniz. Yay burcu erkeği nasıl elde edilir? Yay burcu erkeği kendinize aşık edemezsiniz. Eğer aradığı özellikler sizde varsa o otomatikmen size zaten aşık olacaktır. Onu kendinize mutlaka aşık etmek istiyorsanız kitap okuduğunuzu, bilgiye hayran olduğunuzu ifade etmeye çalışabilirsiniz.
Yay burcu erkeği nasıl bir sevgilidir? Yay burcu erkeği iki ruhlu olduğu söylenebilir. Kimi zaman maço erkeğe dönüşürken kimi zaman da oldukça ince, zarif ve naif bir erkeğe dönüşebilir. Siz çok fazla kıskanmaz ama sahiplendiği gerçeğini de asla unutturmaz. Yay burcu erkeği nasıl bir babadır? Yay burcu erkeği kız ve erkek çocuklarına karşı çok düşkün olur. Çocukları için çok sevdiği özgürlüğünden bile bir çırpıda vazgeçebilir. Onu dünyada ayakta tutabilecek şey evliliği ve çocuklarına olan düşkünlüğüdür. Onlar için tek şeyden vazgeçebilir. Çok merhametli ve duygusal bir babadır. Yay burcu erkeği hangi rengi sever? Yay burcu erkeği beyaz, mavi, kırmızı renklere ilgi duyar. En sevdiği rengin açık mavi olduğu söylenebilir. Yay burcu erkekleri sevdikleri renkleri hayatında kullanmayı tercih etmezler. Bu renkleri daha az kullanırlar. Gizemlerinin kaybolması için çırpınırlar. Kimi zaman da sevmediği renkleri tercih ettikleri de görülebilir. Yay burcu erkeği hangi tür yemekleri sever? Yay burcu erkeği daha çok ev yemekleri ile ilgi duyar. Sulu yemekleri bunların başını çeker. Bunların yanında bol salatalı et yemekler, et olmayan baklagiller onun dikkatini çekebilir. Onları kendinize bağlamak için mutlaka haşlanmış yemeklere yoğunluk verebilirsiniz. Bu gibi durumlarda kebap, lahmacun yemeklerine karşı ilgi duydukları da söylenebilir. Medyum Umut'la birliktesiniz. Lütfen kanalımıza abone olup yorum yapabilir, beğenebilir, yandan zili açaraktan yeni yaptığımız videolardan haberdar olabilirsiniz diyorum. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Medyum Umut'la birliktesiniz.